Merhabalar kuzularım, tosunlarım. Alkanları anlatmaya devam ediyoruz. Üçüncü videomuzdayız. Bu videomuzda ne yapacağız? Bu videomuzda ise halkalı alkanlar dediğimiz sikloalkanları sizlere tanıtacağız. Alkanların fiziksel özellikleri, kimyasal özelliklerinden bahsedeceğiz ve alkanları tarihe gömeceğiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeyelim. Hadi başlayalım. Bismillah. Halkalı alkanlar ya da diğer bir ifadeyle sikloalkanlar diyoruz biz bu yapılara. Peki halkalı alkan nasıl oluşur? Nasıl oluşturulur? Beraber inceleyelim. Önce düz zincirli bir tane alkan almışız ki bu vatandaşın ismini alkanlarda öğrendik arkadaşlar. Ee, prop, propan değil mi? Propan olarak isimlendiriliyor. Ve bu yapıya baktığımızda karbon atomları dört bağ yapmış, dördü de sigma bağı. Dolayısıyla arkadaşlar buradan halka nasıl oluşturulabilir sorusunun cevabı şudur. Uçtaki iki karbon, şu karbonla şu karbona bakın. dört bağ yapmış, dört bağ yapmış. O zaman ben bu karbonlardan tutsam, buradan buradan iki uçtan tutsam, bana bak buraya bak. İki uçtan tutsam, sonra bunları eğsem, büksem, getirsem, birbirine bağlamaya çalışsam bağlayabilir miyim? Eh, bağlayamazsın. Arkadaşım çünkü o vatandaşlar zaten dört bağ yapmış. Bu ikisini birbirine bağlayabilmen için bunun bağ sayısını bir azaltman lazım. Bunun bağ sayısını bir azaltman lazım. O zaman bu uçtaki karbonlardan ben birer tane hidrojen koparacağım ki getirip diğerlerini birbirine, uçları birbirine bağlayabileyim. Peki bir tane hidrojen koparttığımızı düşünelim. Burayı iki yaptığımızı düşünelim. Burayı iki yaptığımızı düşünelim. Artık şurada bir uç var. Burada da bir uç var. Değil mi? Getirip şimdi bunları bunlara bağlayacak olursam yeni yapı nasıl oluştu? C H iki, C H iki, C H iki ve C H iki. Yani şu aşağıda çizdiğimiz yapı oluştu. Ne oluştu burada peki arkadaşlar? Bir tane halka oluştu. Halkalı alkanların işte en küçük üyesi zaten budur. En küçük üyesi üç karbonlu olmak zorundadır halka oluşturabilmeniz için arkadaşlar. Peki şimdi normalde bundan önce işlediğimiz alkanların genel formülü neydi? C N H iki N artı iki idi değil mi arkadaşlar? Alkanlar, alkanların genel formülleri C N H iki N artı iki idi. İyi de bundan alkan, e, halkalı alkan yani sikloalkan elde edebilmek için iki hidrojeni koparttınız. O zaman halkalı alkanların genel formülü ne oldu? C N H iki N oldu. Ve en küçük üyesi kimmiş arkadaşlar? En küçük üyemiz üç karbonlu siklopropanmış. Şekilde de gösterildiği gibi arkadaşlar. Bu yapıyı zaten biraz önce çizmiştik. Bu vatandaş böyle gösterildiği gibi, asıl aşağıda gösterildiği gibi gösterilecektir soruların içerisinde. Sizin karşınıza böyle çıkacaktır arkadaşlar. Ne yapıyorduk böyle bir şekil görürsek? Köşelere her bir köşeye birer tane karbon koyuyordum ve karbonun yaptığı bağ sayısına göre de hidrojen yerleştiriyordum. Buraya iki bağ yaptığı için C H iki diyordum, C H iki diyordum, C H iki diyordum. Eğer yazmanız gerekirse, yazmasanız bile bu köşelerden üç karbonlu olduğunu anlıyorsunuz. Pi bağı içermediği için alkan olduğunu anlıyorsunuz.
Ve dolayısıyla da halkalı alkan yani genel formülü C N H iki N üç karbonlu olduğu için C üç H altı formülüne sahip olduğunu biliyorsunuz arkadaşlar. Siklopropanın formülü C üç H altıdır ve genelleştirecek olursan C N H iki N'dir. İyi de C N H iki N formülüne sahip başka bir molekülümüz daha var. O kim? Normal alkenler, ileride göreceğiz ve bunu izomerlik kısmında daha da detaylandıracağız. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri birbirinden farklı olan yapılara izomer diyeceğiz. O zaman sikloalkanlar ile alkenler ne olacak arkadaşlar? Birbirinin izomeri olacak. Tabii ki izomerinin de çeşitleri var arkadaşlar. Zincir dal izomerisi, fonksiyonel grup izomerisi, konum izomerisi gibi. Hangi sınıfına girdiğini o izomerlik kısmında daha detaylı inceleyeceğiz. Şimdilik halkalı alkan yani sikloalkanların alkenlerle e, izomer olduğunu bilin. Bu bir. İki. Dikkat. Buraya dikkat. Bana bak. Oğlum, kızım, kuzum, tosunum. Bak. Şimdi adam sana soruya şöyle başlarsa, genel formülü C N H iki N olduğu bilinen hidrokarbon ile ilgili yargılardan hangileri kesin doğrudur derse lütfen aman lütfen. Bu C N H iki N'in sikloalkan ya da alken iki ihtimalinde olabileceğini unutma, sıkıntı yaşarsın. Devam. Sırada ne var? Sırada hemen altına bir tane halkalı alkan çizmişiz ki bu vatandaş kim arkadaşlar? Bu vatandaş bakıyorum hiçbir şey bilmesem bile dört karbon var. Evet hocam. Peki pi bağı var mı? E yok. O zaman alkan. Halka var mı? Evet, o zaman sikloalkan. dört karbonlu sikloalkan C dört H sekiz. Bu vatandaşın ismi o zaman ne oldu arkadaşlar? Siklobütan olarak isimlendirme yapacağız. Ve alkanlarda öğrendiğimiz halkalı alkanların da isimlendirilmesi aynı. Alkanlarda öğrendiğimiz I U P A C kurallarının hepsi alayı burası içinde geçerli. İyi de hocam orada biz uzun zincir seçiyorduk. Uzun zinciri burada nasıl seçeceğiz? Burada bir zincir yok ki. Var. Olmaz olur mu? Halkanın kendisi uzun zincir. Tamam. Mesela burada getirip şuraya herhangi bir şey bağlayacak olursan, biraz sonra göreceğiz arkadaşlar o isimlendirmeleri. Halkayı uzun zincir olacak. Ana zincir olarak alacaksınız gençler. E o zaman hocam aklıma bir soru daha geldi o zaman benim. Şöyle olsa molekülde iki tane halka olsa o zaman ne yapacağız? Hangisini alacağız? İşte orada karbon sayısı büyük olan halkayı uzun zincir olarak alacaksın. Diyoruz, örneklerimize geçiyoruz. Hemen isimlendirmede birinci örneğimiz. Adam bir tane beşgen çizmiş, yani siklopentan çizmiş. Pentana bir tane brom bağlamış. Bir kere uzun zincirimiz beş karbonlu siklopentan. Ana zincirimizin ismi bu. Buna ne bağlamış? Brom. Hocam şimdi ben uzun zinciri seçtikten sonra numaralandırma yapıyordum. Burada numaralandırmayı nasıl yapacağım? Mantık aynı. Dallanmanın yakın olduğu taraftan başlamıyor muydu? İyi de burada bir uç yok. Tamam, çok güzel. Uç olmadığına göre demek ki dallanmanın başladığı yerden başlayacaksın. Yani burada şu karbon bir nolu karbon. Ama bu sistemde eğer bir halkaya ister bu beş karbonlu ister on karbonlu olsun fark etmez. Bir halka sisteminde tek bir grup varsa oraya numara vermene gerek yok.
Niye hocam? E çünkü mecburen hangi karbona bağlarsan bağla onun numarası bir olacak da ondan dolayı. Onun için bunun ismi direkt nasıl yazılır arkadaşlar? Bromo, bromo, siklopentan olarak isimlendirme yapılır sevgili gençler. Devam. Eğer birden fazla grup bağlıysa işte o zaman mecburen numaralandırma yapacaksınız gençler. Burada iki tane metil grubu bağlı ikinci örneğimizde. İkinci örneğimizde iki tane metil grubu var. Ya buraya bir diyeceğim ya da buraya bir diyeceğim. İkisi de metil olduğu için fark etmez. Herhangi birisine bir diyeyim. Buraya bir dersem yukarıdan aşağı doğru gelme ihtimalim var. Veya aşağıdan. Ha, o zaman ikinci, bak orada ne yapmıştık numaralandırmada? Dallanmalara küçük rakam gelecek şekilde numara vereceksin arkadaşım. Buraya bir deyip yukarıdan dolanırsan iki, üç, dört oldu. Aşağıdan dolanırsak iki, üç oldu. O zaman aşağıya gidiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Peki o zaman yazıyorum şimdi. bir virgül iki di metil dallanmış grupları yazdım. Şimdi ana zinciri yazıyorum. Halkalı yapıda olduğu için siklo, beş karbonlu olduğu için penta, alkan olduğu için pentan olarak isimlendirme yaparsınız. Devam. Sıradaki örneğimiz. Bu sefer de üç grup bağlanmış arkadaşlar. üç grup bağlı olunca bir tarafta metil bağlı, bir tarafta brom, bir tarafta etil bağlı. En küçük şekilde olacak. Doğru mu arkadaşlar? En küçük rakamları verecek şekilde. O zaman ben bak buraya bir desem aşağı doğru insem şuradan yukarı daha büyük olur. Buraya bir desem burası bu sefer şu ikisi büyük rakam gelir. Onun için buraya bir dersem eğer ve yukarı doğru çıkarsam bir, iki, üç, dört, beş, altı dersem en küçük rakamlar alacak şekilde sıralamış oluruz arkadaşlar. Buna göre de ikinci karbonda brom, iki bromo, iki bromo, bir etil. Hocam e, e, etili niye önce söylemedik? Hatırlayın orada da isimlendirme yaparken alfabetik sıraya göre yazıyordum. iki bromo, bir etil, dört metil. Başka bağlı grup kaldı mı? Hayır. Ana zincirimin ismini söylüyorum. altı karbonlu ve halkalı olduğu için siklohekzan olarak isimlendirme yapacağız gençler. Devam. Sıradaki örneğimiz. Sıradaki örneğimizde de ne verilmiş? Bu sefer de çizgiyle gösterilmiş. Değişen bir şey yok. Ne yapıyorduk buralara? Karbon koyduk değil mi? Şurası bir karbon, şurası bir karbon. O iki bağ yaptığı için C H iki, burası C H üç. Yani burada bir ne grubu var aslında? Etil grubu var. E peki şurada C varsa burada bir tane C H üç metil grubu var mı? Evet hocam. Peki ortada bir halka dört karbonlu yani siklobütan var. Dolayısıyla bu vatandaş siklobütan. Siklobütana bir tane etil bağlanmış, bir tane metil bağlanmış. Nasıl isimlendiriyorum? Numaralandırma yapmam lazım. Buraya bir dersem, niye buraya bir dedim? Çünkü E harfi önce geliyor. bir, iki, üç, iki, üç fark etmiyor. İstediğin yerden gidebilirsin. bir, iki, üç, dört dersen bir etil, sonra üç metil. Başka bağlı grup kalmadı. Halkalı yapıda olduğu için siklo, dört karbonlu olduğu için bütan olarak isimlendirme yapacağız. Geldik şimdi Son örneğimize isimlendirme ile ilgili. Aha bakın biraz önce söylediğimiz şey bak karşımıza çıktı. Neydi o da? Birden fazla halka varsa yapıda bu sefer de uzun zinciri e, karbon sayısı büyük olan halkaya alacaksınız. Sol tarafta altı karbonlu bir yapı var. Sağ tarafta üç karbonlu bir yapı var. Doğru mu arkadaşlar? Arada da bağ çizmişler. Peki altı karbonlu ana zincirimiz burası. Burası oraya bağlı dal. Doğru mu? Peki arkadaşlar şimdi normalde bak C H dört neydi? Metan. Değil mi? C H üç neydi? Metil. Peki şimdi bak şu ortadaki bağın olmadığını düşün. Şurayı okuyacak olursam siklopropan mı? Evet hocam. Peki siklopropanı buraya bağlayabilmek için şuradan bir tane hidrojen koparıyorum. Ulan bunun ismi ne olur? Siklopropil olur. Siklopropil olur. Peki ana zincirimiz ne? Siklohekzan. O zaman sikloheksana ne bağladım? Siklopropil. Bundan dolayı bu vatandaşın ismi siklopropil siklohekzan olarak isimlendirme yaparsınız sevgili çocuklar. Umarım anlaşılmıştır. Devam. Evet, halkalı alkanları da bitirdik. Şimdi sıra neydi arkadaşlar? Şimdi sıra yine önemli yerlerden bir tanesidir. Alkanların fiziksel ve kimyasal özellikleri. Fiziksel özellikleriyle başlayacağız. Öncelikle şunu söylemek isteriz ki arkadaşlar, alkanlar hidrokarbonlar sınıfına girer. Hidrokarbon neydi? Sadece karbon ve hidrojenden oluşan bileşiklerdi. Ve biz öğrenmiştik ki, geçmiş yıllarda da öğrenmiştik ki sadece karbon ve hidrojenden oluşan bileşikler, organik kimyaya giriş kısmında da söyledik bunu. Apolar moleküllerdir. Yani kutupsuzdurlar. Ve apolar moleküllerde moleküller arasında ne bağı gözlenir? London kuvvetleri. Bahsettiğimiz şey şu. Mesela C sekiz H on sekiz sıvısını alalım. Bu vatandaş oktan. Benzinin yapısında bulunan vatandaş bu. Oktan. Bunun yanına aynısından bir tane daha çizdiğim zaman C sekiz H on sekiz. Bu molekül ile bu molekülü bir arada tutan kuvvet. Her ikisi de apolar olduğu için arkadaşlar London kuvvetleridir. Ve London kuvvetleri dediğimiz kuvvetler en zayıf etkileşimlerde hatırla. Nereden hatırla? Ta dokuzuncu sınıftan hatırla. Değil mi arkadaşlar? dokuzuncu sınıfta gördünüz buranın temellerini. Peki London kuvvetleridir. London kuvveti neydi hocam? London kuvvetini kısaca şöyle düşünebilirsiniz. Kütlesel çekim olarak düşün, rahat et. Tamam. Kütlesel çekim olarak düşündüğün zaman çıkarabilirsin. Biliyorsunuz ki fizikte görmüşsünüzdür. İki kütle varsa bu iki kütle arasında muhakkak ama muhakkak bir çekim kuvveti var. Ama bu çekim kuvveti o kadar zayıf ki e, mesela şu anda siz benden ne kadar uzakta olursanız olun aramızda bir çekim kuvveti muhakkak var. Ama kütle bu çekim kuvveti inanılmaz zayıf olduğu için biz onu hissetme ihtimali söz konusu değil arkadaşlar. Tamam. Ee, peki buradaki London kuvvetleri çok çok zayıf etkileşimlerden bahsediyoruz arkadaşlar. Tamam. Ve kütle arttıkça bu çekim kuvveti ne yapacak? Artacaktır. Peki kütle arttıkça çekim kuvvetinin arttığını düşünelim.
Tamam. Kütle artması demek alkanlar için düşündükçe moleküldeki karbon sayısının artmasıyla molekülün kütlesi ne yapar? Artar. Mesela C H dördün kütlesi, M A'sı bir molünün kütlesi on altı gram iken bir mol C üç H sekiz dediğimiz kırk dört gramdır. Karbon sayısı arttıkça molekülün içerisindeki toplam atom sayısı arttığı için M A da artıyor. Kütle de artıyor. Dolayısıyla kütlesel çekim artıyor. Yani C üç H sekizde gözlenen London kuvvetleri C H dörtte gözlenen London kuvvetlerinden daha büyük. Anlaştık mı arkadaşlar? Kütle arttıkça, karbon sayısı arttıkça London kuvvetleri artar. E peki London kuvvetleri artarsa tanecikler birbirini sağlam tutar. Sağlam tutarsa bunları eritmek, kaynatmak daha zordur. O zaman alkanlar için en temel şeylerden bir tanesini söylüyorum ki bu söyleyeceğim şey diğer koşullar aynı kalmak şartı ile bütün organik bileşiklerde karbon sayısı arttıkça moleküldeki e, çekim, moleküller arası etkileşim, çekim kuvveti artar. Dolayısıyla erime noktası, kaynama noktası artar gençler. Anlaştık mı? Ama diğer koşullar aynı olmak şartıyla. Sadece M A'ya bağlıysa kütle arttıkça çekim kuvveti artacağı için erime noktası, kaynama noktası artacaktır. Bu erime noktasında ilginç bir durum var. Onu da belirteyim gençler. Bu çok düzenli değil aslında. Erime noktası genelde artar. Kaynama noktasında hiç sıkıntı yok. Kaynama noktası sürekli artmaktadır. İşte bundan dolayı da bir karbonlu ile dört karbonluya kadar olanlar, yani metan, etan, propan, bütan, dört karbonluya kadar olanlara oda koşullarında hangi fiziksel halde? Gaz. beş karbon ile on sekiz karbon, yani pentan ile e, oktadeka arasındaki karbonu taşıyanlar ise arkadaşlar hangi fiziksel halde? Sıvı. Bakın şuna örnek ne var? E, doğal gaz dediğimiz L N G'nin yapısında neler vardı hatırla bakayım. L N G'nin yapısında C H dört ile C iki H altı yani ilk iki üyesi var. Sonra L P G'nin yapısında ne var arkadaşlar? L P G'nin yapısında C üç H sekiz ile C dört H on var. C dört H on var. İşte bunlar ilk dördü L N G ile L P G'yi oluşturuyor zaten ve hangi fiziksel haldeler? Gaz fiziksel haldeler. beş ile on sekiz arası sıvı. Mesela burada da yine örnek vereyim arkadaşlar. Belki e, erkek çocukları daha çok daha sık görmüştür diye düşünüyorum. Sanki öyle e, hissediyorum. Ailenizle beraber şeye, benzin istasyonuna gittiyseniz o pompaların üzerinde doksan beş oktan doksan sekiz oktan yazar. Oktan. Oradaki oktan meselesi e, benzinin içerisinde bulunan oktan yani sekiz karbonlu alkandan bahsediyordur. Ve hangi fiziksel haldedir? Sıvı fiziksel haldedir. Buradan aklınızda kalsın. on dokuzdan sonrası ise arkadaşlar katı fiziksel haldedir. Zift, katran dediğimiz yapılarda bunları oluşturmaktadır.
Karbon sayısı arttıkça yoğunluk artar. İşte burada da örnek vermişiz. Bakın C H dördün erime noktası yüz, eksi yüz seksen iki, kaynama noktası eksi yüz altmış dört. Karbon sayısını beşe çıkardım. Pentanı aldım. Erime noktası eksi yüz seksen, kaynama noktası otuz altı. Bak kaynama noktasındaki değişime bak. Ee, erime noktası da artmış ama çok küçük bir miktar. Yoğunluğa gelince yoğunluk da aynı şekilde M A arttıkça, molekül büyüdükçe gördüğünüz gibi artıyor. on karbonlu dekana gelince erime noktası eksi otuz, kaynama noktasına dikkat et, yüz yetmiş dört, sudan bile daha büyük arkadaşlar. Peki devam. Dallanma arttıkça erime ve kaynama noktası düşer. Burada örnek vermişiz arkadaşlar, bir yapıyı çizmişiz. Kaç karbonlu? altı karbonluyu çizmişiz. altı karbonlu hekzan C altı H on dört yapısı. Buna düz zincir diyoruz. Burada bir tane dallanma var gördüğünüz gibi. Uzun zincir bu sefer beş karbonlu olmuş. Bir tane zincir var, toplam altı. Dal var altı. Burada ise uzun zincir dört karbonlu olmuş. iki tane dal var. Yine toplam altı. Yani bunların hepsinin formülü C altı H on dört. En soldaki dallanmış yapı, en sağdaki ise en soldaki düz zincir, en sağdaki ise dallanmış yapı. Şu da dallanmış yapı. Burada bir tane dal var. Burada iki tane dal var. Peki dallanma arttıkça erime noktası, kaynama noktası düşer. Sebep? Sebebi aşağıya da yazmışız bak, bu düşmenin sebep sebebi e, temas yüzeyi azaldığı için London kuvvetlerinin azalmasıdır. Gençler, ellerim C altı H on dört olsun. İki tane tanecik bu, e, bu şekilde durursa, yani düz zincirli olursa birbirlerine yaklaşma ihtimali o kadar yüksektir. Aradaki mesafe nedir arkadaşlar? E, kısadır. Pardon, evet kısadır. Ama siz bunu dallandırıp budaklandırırsanız aradaki mesafe yaklaşamaz ve tanecikler birbirine yaklaşamaz. Aradaki mesafe birazcık daha uzar. Birinci temel sebep bu. Aradaki mesafeyi açtınız. İkinci temel sebep, biraz önce yüzeyler böyle olduğu için bol miktarda birbirlerini tutacak alanları var. Ama siz dallandırıp budaklandırırsanız o alanı tutma yüzeyini ne yapıyorsunuz? Azaltıyorsunuz. Tanecikler birbirlerine daha zayıf etkileşiyor. Dolayısıyla bunu eritmek, kaynatmak daha zor, e, daha zayıf etkili, daha kolay oluyor. Özür diliyorum arkadaşlar. Bundan dolayı dallanma arttıkça erime noktası, kaynama noktası düşüyor genel anlamda. Değerlere baktığımızda da göreceğiz bunu arkadaşlar. Bakın erime noktası eksi doksan beş, erime noktası eksi yüz elli dört. Ne yaptı? Düştü arkadaşlar. Sonra bir miktar artış var. Biraz önce de bahsettiğimiz gibi erime noktasında net bir şey yok aslında. Ama kaynama noktasında gördüğünüz gibi altmış sekiz nokta yediden altmış nokta üçe, oradan da elli sekiz santigrat dereceye ne yapıyor arkadaşlar? Düşüyor. Apolar yapıda oldukları için suda çözünmezler. Neden? Çünkü suyun yapısını hatırlayacak olursak su polar bir moleküldü. Kırık doğru yapıya sahipti ve bu şekildeydi arkadaşlar. Ve polar apolarda çözünür mü? Hayır. Apolar polarda çözünür mü? Hayır. O zaman alkanlarda genel anlamda apolar yapıya sahip olduklarından suda çözünmesi beklenmez. Bu özelliğinden dolayı meyve ve sebzelerde koruyucu madde olarak görev yapar. Özellikle mevsiminde olmayan meyve ve sebzelerle ilgili ne derler? Mevsiminde yiyin. Eğer mevsiminde yemiyorsanız İyice yıkayın. Değil mi arkadaşlar? Mesela şu anda kış mevsimindeyiz. Portakal e, ve diğer narenciye ürünlerini çok rahatlıkla yiyebilirsiniz. Ve e, üzerlerine çok bir şey yapacaklarını düşünmüyorum bunu. Ama şu işte Mart ayı, Nisan ayına geldiğinizde pazarlarda elma gördüğünüzde parlak parlak, işte orada ne yapıyorlar? Üzerini mumluyorlar. Yani parafinliyorlar. Yani alkan sürüyorlar. Alkan. Neden? E çünkü üzerini parafinlediklerini düşünün. Bir herhangi bir elmayın üzerini parafinlediğimizi düşünelim. E, yani alkanla kapladık. Evet hocam. E peki içeride elmanın içerisinde suyu var mı? Var. Dışarıya, dış yüzeye kadar geliyor. Dış yüzeye kadar geldikten sonra bir bakıyor suda çözülmeyen bir tabaka. Dolayısıyla buradan dışarıya çıkamıyor ve buharlaşmıyor. Buharlaşmadığı için elma su kaybetmiyor ve elma tazeliğini koruyor arkadaşlar. Sebze ve meyvelerin korunmasında bu yöntem kullanılmaktadır. Onun için mevsiminde yemediğiniz sebze ve meyveleri bol bol yıkayın gençler. Geldik kimyasal özelliklerine. Alkanların kimyasal özellikleri. Öncelikle şunu söylemek isteriz ki alkanları biz ne olarak tanıttık? Doymuş hidrokarbonlar. Yapılarında yani pi bağı yok. Bütün bağlar sigma. Ve sigma bağlarını organik kimyaya girişten hatırla. Orbitallerin doğrudan örtüşmesiyle, iç içe geçmesiyle oluşuyordu. Pi bağları ise uzaktan uzağa etkileşim bağı yapsam mı yapmasam mı şeklinde bir durum söz konusuydu. Ama e, buradan da şu sonucu çıkarmıştık biz. Demiştik ki sigma bağları birbirlerini daha sağlam tuttukları için sigma bağları pi bağlarına göre kuvvetli. İyi de arkadaşım adamda pi bağı yok. Bütün bağlar sigma. E, dolayısıyla da bu bağlar sigma bağı olduğu için kararlı. Onun için alkanların tepkimeye girme istekleri alken ve alkinlere göre düşüktür, azdır. Tepkime vermez demiyoruz bak. Öyle bir şey demiyoruz. Ama alken ve alkinlere göre, pi bağı içerenlere göre tepkimeye girme istekleri daha az. Bak buradan alken ve alkinlerle ilgili bir sonuç daha çıkarabilirim ki alkenler ve alkinler hangi atomları üzerinden tepkime verir diye soracak olursak tabii ki pi bağı içeren karbonlar üzerinden. Niye? Çünkü pi bağı zayıf. Orası üzerinden reaksiyon verecektir. Oranın kopması daha kolaydır. Peki hocam bunlar ne reaksiyonu verir? Ha bak oraya bir cümle yazmışız. Bu özelliğinden dolayı parafinler denir. Bunu başlangıçta da söylemiştik. Ne özelliği, ne tepkimesi verir? Bir yanarlar, iki tane tepkimesinden bahsedeceğiz. Bir yanma tepkimesi, iki yer değiştirme. Sübstitüsyon reaksiyonlarından bahsedeceğiz. Yanarlar. Yandıklarında ne oluşturuyorlar bunlar? Karbondioksit ve su. Bunu organik bileşiklerden de biliyorsunuz ki e, bununla ilgili kimyasal hesaplama soru gelebilir mi? Yani gelmez. Kitaplarda görürsünüz arkadaşlar. Gelmeyeceğini düşünüyorum. E, kitaplarda görürsünüz ama kimyasal hesaplamalar böyle az bir şey ucu bucağına bilen, böyle küçük küçük bilen bir öğrenci de çok rahatlıkla yapar. Ama yapmadan önce tepkimeyi denkleştirmesi şart.
Buranın katsayısını bir alırsak buranın katsayısı bir. bir karbon olduğu için dört hidrojen buranın katsayısı iki. iki oksijen burada, iki de burada, dört buranın katsayısı iki. Yani eğer hesaplamayla ilgili bir soru sorulmuşsa eğer arkadaşlar ne yapmak lazım? Bu değerleri yani tepkimeyi denkleştirmek lazım. Ona göre yapmak lazım. Mesela burası içinde burayı bir alırsam burayı üç ile çarpacağım. Burayı dört ile çarpacağım. Dolayısıyla da dört oksijen burada, altı da burada etti on. Buranın katsayısı kaç olacak arkadaşlar? beş olacak. Yalnız bu tepkimeleri biz sadece burada görmeyeceğiz. Alkanların içerisinde görmeyeceğiz. Bir enerji konusunun içerisinde de bu sorularda böyle sorular çıkabilecek arkadaşlar. Mesela adam şu tepkimeyi verecek. Delta H'ını da verecek. Burası delta H. Yani tepkime ısısı. bir mol C H dört yakıldığında sekiz yüz doksan kilojül ısı açığa çıkıyormuş. Eksi onu ifade ediyordu, hatırlayın. Peki adam diyecek ki verilen tepkimeye göre e, üç nokta iki gram C H dört gazı yakıldığında açığa çıkan ısı nedir? Yakıldığında açığa çıkan ısı nedir diye sorsa, ısı nedir diye sorsa ne yapacağız arkadaşlar? Yapacağımız iş belli. bir mol yakıldığında sekiz yüz doksan çıkıyorsa yazıyorum bunu. bir molü yakıldığında sekiz yüz doksan kilojül enerji açığa çıkıyorsa üç nokta iki gramının kaç mol olduğunu bulacağım. N eşittir üç nokta iki bölü, böyle bir soru verirse bunun M A'sını verir size on altı. Kaç mol yaptı? sıfır nokta iki. E, sıfır nokta ikiden x diyeceksiniz. E, buradan x eşittir ne çıkacak arkadaşlar? yüz altmış, yüz yetmiş sekiz çıkacak. yüz yetmiş sekiz kilojül diyeceksiniz. Anlaştık. Devam. Bir not daha var arkadaşlar. Aynı karbon sayılı alkanlarda dallanma arttıkça yanma sırasında açığa çıkan ısı azalır demişiz. Çok önemli bir bilgi mi? Hayır, çok da önemli bir bilgi değil. Geçtim ikincisine. Yer değiştirme tepkimeleri. Eğer kimyasal tepkimeleriyle ilgili soru gelirse buradan gelir gençler. Öyle düşünüyoruz. Peki hemen bakalım arkadaşlar yer değiştirme tepkimelerine. Buna diğer bir ifadeyle sübstitüsyon reaksiyonları diyoruz. Şimdi şu vatandaş alkanlı değil mi? R H. R neydi R? R dediğimiz alkildi. Alkil. Değil mi? Formül neydi? C N H iki N artı birdi. Alkanlardan bir hidrojen koparılmasıyla oluşuyordu. O zaman ben bu R'ye bir tane hidrojen bağlarsam tekrar alkan elde ederim. Yani R H alkanları böyle gösterebilirsiniz. Artı yanına ne koyduk? Halojen, yani X. Eğer organik kimyada X diye bir şey görürseniz gençler, herhangi bir moleküle X bağlanmışsa bilin ki o X nedir arkadaşlar? Halojendir. Ve eğer bu X dediğimiz vatandaş, şurayı yanlış çizmiş, şurası alkil halojendir. X dediğimiz vatandaş bir alkana bağlanmışsa buna da halo halo alkan denir. Halo alkan.
Yani halojen içeren alkan anlamındadır. Ya da diğer bir ifadeyle alkil halojenür denir gençler. R X olarak gösterilir. Peki ne oldu burada? Alkana bağlı hidrojenlerden bir tanesiyle diğer taraftaki X ne yaptı? Yer değiştirdi ve buradaki X geldi. Buraya bağlandı. Şu X'i birbirine bağlandı. H X oldu. R X bileşiği oluştu. Peki hocam bu reaksiyon böyle basit mi gerçekleşiyor? Bu kadar basit değil. Aslında bunun mekanizmaları vardı. E, aşağıda birazcık da küçükten bahsediyoruz arkadaşlar ama daha detaylı mekanizmaları müfredatınızdan kalktı. Ama reaksiyonlara baktığımızda alkandaki hidrojenlerin tamamını değiştirecek şekilde reaksiyon gerçekleştirebilirsiniz. Yeter ki elinizde yeterli miktarda halojen bulunsun. C H dört artı C L iki eşittir ısı artı C H üç C L artı H C L. Ne yaptık? Klorun bir tanesiyle yer değiştirdik. Bu reaksiyon devam eder. Ortamdaki C H üç C L ile C L ikiyi tekrar hidrojenin bir tanesi daha koptu. Bir tane daha koptu. Bütün hidrojenler kopana kadar devam eder ki buradaki C C L dört oluşana kadar C H dört molekülü için buna ne diyoruz biz? Karbon tetra, karbon tetraklorür diyoruz. Karbon tetraklorür dediğimiz vatandaş bu vatandaş gençler. Yangın söndürücü veya kuru temizlemede kullanılıyormuş. Özellikle bunu bilirseniz iyi edersiniz. Peki hocam bu yer değiştirme tepkimenin mekanizmasından bahsettiniz. O nedir? O da aşağıda verdiğimiz tepkime arkadaşlar. Normalde üç basamakta gerçekleşen bir tepkime. Mekanizmalı gerçekleşen bir tepkime yani. Ee, birincisi başlangıç reaksiyonu ki orada radikal oluşumu söz konusudur. Bu reaksiyonlar radikaller üzerinden yürür. Hocam radikal neydi? Eşleşmemiş elektronu bulunan, yani yalnız elektronu bulunan yapılara biz radikaller diyoruz. Tamam. İşte bu yapıda e, birinci basamakta radikal oluşur. Isı ışık etkisinde klorla klor arasındaki bağ tam ortadan kopar. Bak normalde elektronlar herhangi bir üzeri birisinin üzerinde kalsa anyon katyon oluşur. Ama tam ortadan koparsa, yani herkes kendi elektronu alır çekilirse yüksüz tanecikler oluşur arkadaşlar. İşte burada eşleşmemiş elektron var. Şunları da şöyle çizelim. Şöyle şunlar da var arkadaşlar. İşte bu yapılara biz radikal diyoruz. C L eksi de bir radikaldir. Hani biyolojide R denildiğinde değişken grup diyorsunuz ya. Biz de burada R dediğimizde alkanlardan hidrojen koparılmasıyla oluşan grup diyoruz ya. Ama aslında R dediğimiz, yani radikal dediğimiz grup eşleşmemiş elektronu bulunan gruptur. Bu alkandan da türese öyledir, halojenden de türese öyledir, alkenden de türese öyledir. Hiç fark etmez yani. Hepsi radikaldir ve R ile gösterilir. Peki birinci basamakta iki tane C L radikali oluştu. Ve radikali hatırlayın, alkillerde bahsetmiştik. Radikaller çok kararsız yapılardır ve saldırgandır. Hemen gider başka bir yere bağlanır ve oluşan klor radikali C H dörde saldırır. Kendisine bir tane hidrojen bağlar. H C L'ye dönüşür. Ve bir tane ne oluşturur? C H üç radikali oluşur. E, C H üç radikali oluştu. Oluşan C H üç ortamdaki C L ikiye saldırır. Oradaki C L'nin bir tanesini kendine bağlar. Tekrar bir klor radikal daha oluştu.
Oluşan klor radikali tekrar başka bir C H dörde saldırır ve bu reaksiyon böyle zincirleme şeklinde devam eder. Ta ki ne zamana kadar? Sonlanma basamağına kadar ki orada da iki tane radikal birbirine bağlanır. İki klor radikali ya da iki tane metil radikali birbirine bağlanarak klor gazı ya da etan molekülüne dönüşür sevgili çocuklar. İşte bu yer değiştirme tepkimeleri de radikaller üzerinden gerçekleşen yer değiştirme tepkimeleridir diyoruz. Ve alkanları bitiriyoruz sevgili gençler. Alken ve alkinlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.